Şimdi şehirler arası yollarda bayram yoğunluğu başladı trafikte ve yaşanacak, bu 5 gün boyunca devam edecek. Ancak bu yoğunluk zincirleme trafik kazalarını beraberinde getiriyor ne yazık ki. Tatil döneminde yaşanan trafik kazalarının en önemli sebebi olarak yol hipnozu gösteriliyor. Nedir bu yol hipnozu? Kazalara nasıl sebep oluyor? Buna karşı neler yapmalı? Bayram öncesi yola çıkacaklara sürüş uyarıları için muhabir arkadaşım Cansu Dogan uzman konuyla bizi bekliyor. Cansu, bu durum için genellikle yok benim başıma gelmez denilir ama gerçekten öyle mi? Size bırakalım sözü.
Ramazan Bayramı öncesinde uzun yola çıkacak olan sürücülerin özellikle dikkat etmesi gereken nokta yol hipnozu. Çünkü sizin de belirttiğiniz gibi ben yakalanmam deniliyor ancak her sürücünün yakalanma ihtimali var. Bunun için de özellikle dikkat edilmesi gerekiyor. Çünkü yol hipnozunun sonucunda büyük trafik kazaları meydana gelebiliyor. Bizim de yanımızda Mehmet Fatih Ayrancı var. İleri sürüş teknikleri uzmanı. Kendisi yol hipnozu nedir? Yol hipnozunu engellemek için sürücüler nasıl davranmalı? Bu konularda bilgi verecek. Hoş geldiniz yayınımıza. Öncelikli olarak yol hipnozu nedir? Bunu alalım.
Hoş bulduk. Yol hipnozu dediğimiz seyir esnasında giderken gözlerimiz açık fakat zihnimizin kapalı kalmasına biz yol hipnozu diyoruz. Yani siz aracı kullanırken direksiyonu sol ya da sağa çevirmek istediğinizde, freni ya da gaza basmak istediğinizde bunları yapamıyorsunuz çünkü zihniniz kapalı kalıyor.
Peki yol hipnozuna sadece gece yolculuklarında mı yakalanılıyor? İnsanlar çünkü geceleri daha yorgun olabiliyor sürücüler.
Aslında gece veya gündüz farkı bulunmamaktadır. Yol hipnozu dediğimiz ortalama 3 ila 5 saniye arasında siz aracı kullanırken zihninizin dalmasıyla başlayan bir olaydır.
Peki yakalanmak oldukça kolay, anlatımınızdan onu anlıyorum. Peki yakalanmamak için yapmak gerekenler çok mu zor?
Aslında şu, siz yolculuğa çıkmadan en az 5 saat uyku sonrası sürücülerin yola çıkmalarını biz tavsiye ediyoruz. Aynı şekilde yola çıktıkları zaman aynı ritimde müzik dinlememelerini, aracın iç sıcaklığını değiştirmelerini, araç içerisindeki oksijen miktarı belli bir süre tükendiği için camları açıp araç içerisindeki oksijen miktarını değiştirmelerini biz tavsiye ediyoruz. Yine aynı şekilde aracı kullanırken yoldaki şeritleri takip etmelerini, yine sağındaki ya da solundaki herhangi bir şeye odaklanmamasını biz tavsiye ediyoruz. Yine aracı kullanırken belli bir süre sonra en az yani 3 saat sonrasında minimum 20 dakika olmak suretiyle mola vermelerini, dinlenmelerini ve bol bol sıvı tüketmelerini biz tavsiye ediyoruz.
Peki tabii ki de sürücülerin yanında onlara eşlik edenler olabiliyor. Onlara bu konuda büyük görevler düşüyor mu? Yapmaları gerekenler var mı?
Aslında burada sürücü kadar sürücünün yanındaki misafir, yani yolcunun da önemi bizim için oldukça fazla. Yine az önce bahsettiğimiz gibi sürekli aynı ritimdeki müzikleri dinlememelerini tavsiye ediyoruz. Misafirimizin, yani yolcunun araç içerisindeki oksijen belli bir süre tükendiği için camları açıp araç içerisinde havalandırmasını ve yolcuyu uyarmasını biz tavsiye ediyoruz. Eğer ki imkanı varsa sürücüyle belli bir süre sonra yer değişimlerini biz tavsiye ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için. Ramazan Bayramı öncesinde verdiğiniz bilgilerden dolayı. Yanımızda Mehmet Fatih Ayrancı vardı. İleri sürüş teknikleri uzmanı. Özellikle yol hipnozuna yakalanmaması için sürücülerin arabanın içini sürekli olarak havalandırması gerektiğini ve 3 saat sonrasında minimum 20 dakika ara verilmesi gerektiğini, araç kullanımına dikkat edilmesini bu noktada söyledi diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.